Şimdi tarım yönetim sistemi projemi anlatacağım. Bu ekran üzerinden giriş yapıyoruz. Buradan kayıt oluyor kullanıcı. Kullanıcı adı, e-posta, telefon, şifre. Ben kayıt olmuştum. Şöyle giriş yapayım. Burası ana sayfamız. Buradan ürün ekliyoruz. Ürünle ilgili bilgiler. Örneğin bir tane ekleyelim. Şöyle tarihleri falan ekleyebiliyoruz. Buraya ürünle ilgili bilgiler, not falan ekleyebiliyor kullanıcı. Beklenen verim 20 ton olsun. 25 liradan satalım. Burada ürünün durumu, ekili veya satıldı falan. Bunlara girebiliyoruz. Burada bakım tarihi. Bu şekilde ürün listeleniyor ana sayfada. Buradan düzenleyebiliyoruz. Ürünle ilgili ne bilgi girdiysek hepsini. Buradan da bu şekilde istersek silebiliriz. Bu kadar.